Life, life in the night. Pray to God, man, I hope I don't. Passing. Lose yourself in the music the moment you want it, you better never let it go. You only get one shot, so now miss a chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. Lose yourself in the music the moment you want it, you better never let it go. You only get one shot, so now miss a chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime.
Evet, squad'dayız arkadaşlar. Takımlara karşı. Niye kimse yok lan? Ah, indi. Abi niye orada duruyorsun? Oraya niye atlar ki insan ya? Çok saçma. Gereksiz saçma. Aşağı in, bir şey konuşacağız, aşağı in. Aynen aşağı in, aşağı. Geç onu, geç onu, geç onu, geç. Ona geç, on bire gel. Onu geç. Yok öyle bir dünya. Oraya atlayacak da memleketi kurtaracak. Oldu. Geç onu da. Nerede diğeri? Arada mı geziyor? Şşt, şort gel buraya. Bir daha göster. Diğer taraftan mı geçiyor? Ha, ufak yere girdim. Tamam. Al seni bir korkutayım şöyle. Altında bir adam var. Kaçıyor. Sen de gel. Abi oyun hamuru gibi kahpe ya. Tövbe estağfurullah. Oyun hamuru gibisin maşallah ya.
Oyun hamuru gibi kahpe. Bir hocam da bir hocam.
E, mermi namına bir şey kalmadı. Nasıl yapacağız? Hadi.
Aşağıda bayağı yük vardı ya.
Yedim yedim hepsini yedim.
Yok, almadım, yük vardı.
İndim, lootladım aşağıda ama bilmiyorum ya, bakacağım şimdi.
Bak yedi altmış iki var burada.
Alacağım bir saniye. Şunları şunları at. Köprü tutulur yani, bu risk alınır. Lan! Kaçma, hayır. Ah be, çok kötü kaçırdım yalnız ha. Of! Nasıl ölmedi o?
Onun adamıydı. A V M attım, nasıl ölmedi o ya? Bence o tepeden bana bakacak o şimdi. yüzde doksan. Aynen sıkıyor bile. Ağacı aldım. Elimde A V M var. Gayet güzel oynadım. Adama arabada giderken A V M attım, yemedi ya. Adamına doğru sürünüyor. Evet, gördüm adamı. Şu bot mu? Bot. Onu da bayılttım. Yaralanan adamını bitireyim de. O da baygın. Onun adamı nerede acaba? Bak bota bak, bota bak. Benim kili alıyor.
Sen can basıyorsun.
Hı?
Zaten can basıyorsun.
Can basacağım şimdi ya. Etrafı temizleyelim. Var ya, tam köprüyü tutmaya gidiyordum. Tam köprüyü tutmaya gittiğim sırada çıktı ya. Böyle bir şey yok. Yalnız ben M on altıya geçsem daha iyi mi olur? Groza'yı biraz zapt etmek çok zor. M yedi yüz altmış iki olsa bir dikey takacağım. Lan! Hayır! Bot mu bu ya? Botmuş bu ya. Ödümü kopardın lan. Lan ödümü kopardın lan. Orada araç var mıydı? Vardı, ben bırakmıştım. Köprüden daha gelecek o gelen olacak. Şuraya geçeyim.
Bir sürü insan var.
Bak geliyor.
Şok.
Gelemiyor daha doğrusu. Aha bir tanesi de koşarak geliyordu.
Sudan geçen falan olabilir ama ben kasada sağlamdayım.
Televizyon ekranı.
Televizyon sonuç olarak. Bak bak geliyor. Bu da ses de var. Ses de var ama. Alt. Yakın. Çok yakın geldi.
Yok.
Şeyden geliyor. Şuradan geliyor alttan.
Ha.
Sesi aldım. Çıktı bak. Ha, bu botmuş ya herhalde. Tamam, buradan sonra artık gelen bir şey olmaz. Aslında arabayla geçmemem lazım ama biraz hızlı geçersem avantajlı olacak. Bana kasıyor. Biraz hızlı adam gitmeye başladı ama oyun alanına da çok giden var sanki. Dikkat etmedim ama hareketlilik arıyorum. Gördüm bir tane. Bir hareketlilik gördüm. Hadi be. Ah be, olmadı bu. Bu olmadı. Şu tarafa bir adam gitti, onu gördük, tamam. Bir adamımız orada. Buraya drop geldi. Orada çatışma da var. Böyle şöyle bir seyirteyim diyeceğim de. Sağımdan korkuyorum açık kalır mıyım diye. Abi çok fazla ağaç var ya. Ağaçlar içi bozdu açıkçası. Şu an mesela ben acele ettim, yanlış hareket yaptım. Aslında. Abi sen A V M'sin, kendine gel ya. Bot mu lan bu? Kilimi çalmayın ha. Şu binanın oradan bir yerden atıyor da. Ansızın gelen ölüm. Şunu, şu benim kilim mi? Valla orada birinin kilini de çaldım herhalde. <laughs> Orada bir ses kesildi. Ama bitmedi bence orası. Yani o yaralandı, o vuruldu, o bir şey oldu.
Evet, biri buradan girdi, biri aşağıdan çıktı. Burada kapıştılar, burada geldiler. Sen mi bana, ben mi
Bir kişi daha var orada bence.
Şu arkadan korkuyorum açıkçası.
Arkadaşlar ha? Olabilir.
Vallahi her şey olabilir sırada. Adam. Adam da bot. Tersten bir yerden atışlar var. Şu mavi eve giren ne ayaktı onu anlamadım. Şu tarafta atış sesi duydum gene. Uf, o tarafa bir bakacağım. Bu tarafta öyle bir düz iniyor ki açı alamıyorsun. Ama şu taraftan ses aldım yani, ağacın altına doğru olabilir. Geldi. Devamı var herhalde. Şunu bitireyim. Onun devamı var belli. Abi daha uzatmayı yeni buldum yalnız ha. Aynen devamı var. Attı. Arkamdan hala uyuzum. Mavi evde de adam var çünkü. Ama burada da adam var. Nerede olduğundan da emin değilim işin kötü tarafı. Rastgele atıyorum şu an bunları. Kafa karıştırayım biraz. Kaya olabilir. Ağaçların arkası olabilir. Her yer olabilir. Kayanın orada bir şey gördüm sanki. Ne dedim ama yani belli yani. Gideceği başka yer yok. Ben hala oradaki adamlar... Aha gördüm. E bot mu? Bot bu.
Oğlum o zaman.
Oha. Bota vereyim mi maçı? Abi kötü oldu bu ya. Son adamın bot çıkması çok kötü oldu arkadaşlar. Abi benim A V M ile vuramamam da kötü oldu ama. iki bin iki yüz otuz altı hasar, yirmi iki kişilik hasar var, on sekiz leş var ama yayınlanabilir bir oyun oldu. Bence fena bir oyun değildi arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenilerinizi ve değerli yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar.